Hepinize merhabalar. Bugün sizle mutfağımızı gösteriyorum. Odamda tabii ki de mutfağım. Bakın şimdi çalıştırıyorum. Suyu bizim basbayağı akıyor. Öyle. Bakın şimdi suyu durdurdum. Burada sünger de var. Bulaşık makinesi şeyi. Bulaşık deterjan işte. Ocak bunların ikisi de sığmadı bunlar. Çatal böyle yaptım. Üç meyve, tabak, şey, ben bunu çaydanlık yaptım. Bardak. Burada kesiyorum. Sakız ve şey, telefon. Burada da bisküvilerim var. <laughs> Krep, su, ama çok yaptım. Sakız, abur cuburlarım. Bu da bildiğin şöyle ellerim yıkanabiliyor. Bunu Ankara'dan aldık bu arada. Eskişehir'de çok zor bulunur. Çarşılarda kolay bulunur herhalde. Bilmiyorum, Ankara'dan aldık. Ankara'da çok güzel boncuk makineleri de gördüm. Orada benim kuzenim de var ondan. Çok güzel yani. Şuralar hep su yalnız. Evet. Şu motoruna getirmeyin, bozulabilir. Benimki bir gitti geldi. Ters değil yani, hoparlörü dışarı bakacak. Böyle işte mutfağım. Burada meyveleri kesiyorum. Yemek yiyorum. Bir tane daha götüreyim, dur. <laughs> Evet.